Türk Kurtuluş Savaşı, Türk milleti ve onun kahraman ordusunun ya istiklal ya ölüm parolasıyla maddi ve manevi tüm varlığıyla yapmış olduğu emsalsiz bir savaştır. 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi ile Türk ordusu Yunan ordusuna karşı büyük bir başarı kazandı. Vatanın kurtarılması için Anadolu'daki Yunan kuvvetlerinin kesin imhası gerekiyordu. Bunun için Türk ordusunun savunma düzeninden süratle taarruz durumuna getirilmesi.